Dur şunu yapalım. Ben tarikat şeyhiyim. Aslında sarhoş tasavvufum ama yine de beni övün. <laughs> Benim mesnevim Kur'an'dan daha üstündür diyorum ama yine de kabul görüp övülüyorum. Tam bir Müslümanım. <laughs> Tövbe yarabbi. Yani ne alakası var tasavvufun diyorsunuz değil mi? Tarikat tasavvuf üründür arkadaşlar. Bugün Türkiye'de FETÖ'cülük varsa, Nurculuk varsa, Süleymancılık varsa, menzil varsa, biz 2024 yılında bunlarla uğraşıyorsak mimarı bunlardır işte. Bu adam bir şeyh. Mevlana pide salonu değil. Pideyle ne alakan var lan senin? Niye sürekli senin ismine pideci açılıyor? Hepsi de dandik. Şekerle ne alakan var senin? Mevlana şekeriymiş. O da dandik. Güzel olan hiçbir şeyin yok senin. Allah çok büyük değil mi abi? Cover tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Sen ya başa bela bir adamsın. Türk düşmanısın. Moğol ajanısın. Amacın Moğollara din kurmak. Değil mi? Kur'an'dan daha üstün bir kutsal kitap yazdığına inanıyorsun. Yazdırıldığına inanıyorsun. Panteist misin, panenteist misin o belli değil. Hem yazdırıldı diyorsun, hem ben Allah'ım diyorsun. Sen ne ayaksın? Sen kimsin ya? Sürüde kalın diyor. Büyük mevkiye özenmeyin. Büyük mevki baş belasıdır diyor. Sen niye o zaman şeyhsin? Sen kimsin? Hayırdır? Senin niye müritlerin var? Sen niye mevki makam sahibisin? Ha? Bana bunu açıklar mısın? Sen kimsin lan? Ulan sen kimsin? Kim, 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 kim? Ha? Büyük mevkiye özenmeyen adamlar olmasaydı, şirketler kuran, atılımlar yapan, yazılımlar yazan, icatlar yapan adamlar olmasaydı, şu an hala ok ve yayla ceylan avlıyorduk dağlarda. Sen kime ne laf anlatıyorsun ya? Senin sarığını, senin o kafandaki böyle... Bu ne amına, bu ne? Git. Git at çöpe at, çöpe at. Bana bir kitap fuarında hediye edildi. Aynen. Şu olabilir mi? Şu. Kanka senin pideyle ne alakan var? Senin ismin hep Mevlana Pide. 500 tane vardır Türkiye'de Mevlana Pide. Sen şeyhsin kanka, şeyh, şeyh. Tarikatın var. Müritlerin var. Pideyle ne alakan var ya senin? Allah Allah. Dur bir saniye.